Bugün Minecraft Create modu ile tamamen çalışan bir uçak yapıyoruz. Ve bunu derken sadece uçabilen basit bir uçaktan bahsetmiyorum. Çünkü hatırlarsanız bundan tam bir yıl önce zaten bir uçak yapmıştık. Ama uçak dengesizdi, hantaldı ve çok büyüktü. Bugün yapacağımız uçak ise daha dengeli ve daha küçük olacak. Ayrıca önceki videodan farklı olarak bu yapacağımız uçak silahlarla ve bombalarla donatılmış gerçek bir savaş uçağı olacak. Hadi başlayalım. Evet, şimdi hocam bayağıdır video çekmiyorum. Aşırı heyecanlıyım. Bayağıdır video çekemememin sebebi de parmağımı kırdım arkadaşlar. Parmağımı kırdım. Belki Instagram'dan, belki son açtığım canlı yayından, bu da yaklaşık bir ay önce falandı ama o canlı yayından belki görmüşsünüzdür, duymuşsunuzdur. Şu an sargıyı çıkardım ve gayet iyi hissediyorum. O yüzden dedim ki bir video neden çekmeyeyim ha? O mouse sensitivity'm ne kadar düşükmüş lan. Neyse hadi başlayalım ya. Çok şu an aşırı heyecanlıyım. Ulan özlemişim ya, özlemişim. Burada arkadaşlar bakın önceki videolarımızda isterseniz sağ üstten tıklayıp gidebilirsiniz. Burada araba yaptık, burada tank yaptık. Bunun kumandasını kaybettim ama bunu artık çalıştıramıyorum maalesef. Bu emekliye ayrıldı. Ee, ama bunun kumandası galiba içindeydi, şuradaydı. Aynen burada. Ama sürmeyeceğim bunu. Gidin videodan izleyin be. Her şeyi de bu videoda mı göreceğiniz? Neyse. Şimdi bizim Valkyrian Skies diye bir modumuz var arkadaşlar. Belki önceki mod paketini oynayanlarınız varsa, izleyenleriniz varsa biliyorsunuzdur. Şimdi Valkyrian Skies modunda basit bir uçak yapacağız. Uçak videosunu da izlemediyseniz bu arada sağ üstten izleyebilirsiniz. Onu da buraya koyarım şimdi. Ondakinin aynısını yapacağız. Açıkçası pek bir e, numarası yok ama o uçağı ilk uçağımdı o benim ve aşırı büyük yapmıştık. E, açıkçası bu sefer o kadar büyük olmasını istemiyorum. Hemen her videoda başladığımız gibi şuraya basit bir temel atarak başlıyorum arkadaşlar. Bu arkadaşı seçiyoruz. Sonrasında buradan Assemble'ı seçiyoruz ve sağ tıkladığımızda tara artık ee, çubuğumuz var. Aa, lan oğlum şş, bu kare değil mi oğlum? Bu yuvarlanmaması lazım. Düz dur. Hadi düz dur. Hadi düz dur. İşte bu. Ee, evet. Alın size uçak işte. Alın burada kanat. Bakın arkadaşlar uçak yaptım.
Think you got it all mapped out. Sound so self-assured when you talk about all the things you
Bu motoru da koyduğumuz zaman bir şey olmadı. Buna sağ mı tıklıyorduk? Evet, sağ tıklıyorduk. Evet. Bakın. Alın size uçak. Ama böyle olmaması lazımdı bunun. Böyle olmaması lazımdı. Durman lazım senin. Alo. Şş, hocam. Gel buraya. Gel buraya, yakalayacağım seni. Hadi. Kırdım. Kıramadım. Kırdım. Şimdi kırdım. Dur, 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 dur. Onu ne avradın? Ne oluyor oğlum? Tamam şimdi şunu bir tekrar <laughs> geri koy. Ha ben onu da mı kırmışım? Koy şunu geri.
Şimdi artık bu buna bağlı. Artık bunda sol tıka bastığım zaman bakın motor çalışıyor. Tamamdır ya. Çok iyi şu an. Şimdi arkada flap bearinglerimiz olması lazım. Bunlardan koyacağız. Nasıl koyacağız? Şöyle koyacağız. Ee, böyle koyacağız. Tamam. Şimdi bunları kırabiliriz. Aa, lan. Oğlum nasıl? Ne alaka lan? Bir saniye dur, şurayı geri koy. Oğlum ben bunları kıramıyorum. Ha şimdi kırabiliyorum. Tamam, bug oldu galiba. Ee, şuraya şunu koy, bunu koy. Oğlum ben bunu hala kıramıyorum. Sarhoş muyum lan ben? Bir, bir saniye hocam. Bu niye kırılmıyor ya? Ha oğlum bunun önüne blok koyunca çalışıyor ya bu. <laughs> Birkaç tane video izledim arkadaşlar. Hasta olduğum dönemde, video çekemediğim dönemde. Uçaklarda fazla kanat kullanmak iyi değilmiş. O yüzden çok az kanat kullanacağım. Geri kalanını dekorasyon bloklarıyla donatacağım. O yüzden şöyle birkaç tane koftiden, fasulyeden kanat atacağız. Kanatları böyle, flapları da böyle koyuyoruz. Bence mis gibi oldu. Şimdi testini yapalım. Bağladık bunu buna. Evet. Evet çalışıyor. Sol tık çalışıyor. Uçabiliyoruz. Tamam. Aa lan uçuyoruz harbiden. Aa harbiden uçuyoruz. Şey çalışıyor mu? Bak yukarı aşağı da çalışıyor şu an. Ama bir <laughs> dikey iniş yaptık lan, çok iyi. Evet uçağımız tamam gibi şu an. Birazcık da bir ebabil kuşuna benzedi. Şimdi oturacağız. Oturmayacağız. Şunu önce bir, bir yere çıkartmak istiyorum ben. Ne oldu lan? Ne alaka oğlum? Nasıl olabiliyor oğlum böyle bir şey? Oğlum uçak buradaydı. Ben onu tuttum, çektim, şey oldu. Ananı avradını. Evet abi, uçak kayboldu. Evet uçak kayboldu. Şaka gibi şu an. Uçak yok. Yok oldu. Neyse. Yapacak bir şey yok. Bir daha yapacağız. Baştan. Abi olana bak ya. Neyse. Hadi bakalım. Evet galiba yaptım gibi. Tamam şimdi tekrardan deneyeceğim. Umarım bu sefer de yok olmaz. Yok olursa kapatırım videoyu, giderim bir anda. Şimdi birazcık hızı da arttıracağım şimdi. altmış dörde çekeceğim. Çalıştırdık. Gidiyoruz. Uçuyoruz. Oha. Oha. Bir saniye lan, çok iyi. Ama dur. Niye bu kadar dengesiz lan bu? Hala çok dengesiz. Evet kalktık. Oğlum drift mirift atıyor bu. Bunun böyle olmaması lazımdı. Evet. Evet. Ne oluyor oğlum? Frisbee'ye döndük. Alo. Şş, hocam dur dur Frisbee'ye döndük. Aa, şimdi şunu bir ver. Bir saniye yani.
Nasıl oğlum ya? Nasıl olabiliyor oğlum bu? Nasıl olabiliyor? <laughs> Sen, aa burada. Burada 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 burada. Bırakmam. Seni bu sefer hayatta bırakmam. Çık şuradan. Yukarıya kadar kazacağım. Kır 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 kır. Böyle kenarları menarları aç. Çıkarmam lazım bunu buradan. Bir daha yapamam. Şimdi size hiçbir yerde duymadığınız bir bilgi vereyim mi arkadaşlar? Hatırlıyor musunuz? Eski Create Steamforged'ın üç saatlik bir bölümü vardı. Hatırlıyor musunuz bilmiyorum ama o bölümde de bu durumun aynısını yaşamıştık. Arabayla giderken bir anda yerin içine girmiştik arabayla. Ee, sonrasında tabii orayı kestik ama Creative açıp çıkarmak zorunda kalmıştık arabayı. Aynı bu şekil. Hatta eğer bir daha o dünyaya girersem size gösteririm. Dünyanın bir noktasında aynı böyle bir çukur var. Bunlar da öyle küçük bilgiler olsun size. Şimdi ben bunun neden olduğunu anladım. Dikey stabilizasyon hiç yok. O yüzden buralara kanat atacağız ve dikey stabilizasyonumuz olmuş olacak. Ya o drift'i bir daha atmayacağız havada. Hadi bir daha test ediyoruz. Umarım yerin içi, altına bir yerlerine girmem. Ah, gidiyoruz lan. Ama çok bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Abo, oğlum çok iyi oldu bu. Ama sağa çekiyor, niye? Bir saniye dur, sağa çekiyor. Ben bunun sebebini anladım. Bunu bir defa daha yaşadıydım. Bu kanatlar abi tek taraflı. Bu iki tane koyacaksak birini böyle koyacağız, birini de böyle koyacağız. Şimdi kalk bir anda. Bakayım. Yok abi, sağa çekiyoruz. Niye böyle oldu? Döndür bakayım. Döndür. Aa! Oğlum bayağı da iyi oldu lan bu. Ama hala dengesiz. Hala dengesiz. Niye? Çok fazla kanat var abi. Gerçekten çok fazla kanat var. Şimdi bunu kır, bunu kır. Şunları kapatacağım. Şunları da kıracağım. Zaten küçük, zaten hafif. Arka tarafta iki tane kalmaya devam etsin. Şimdi bir daha deneyeceğiz. Evet. Abi daha dengeli ya. Daha dengeli. Ama şöyle bir sıkıntısı var. Hala öne çekiyor. Bir böyle bir yukarı çekme eğilimi gösteriyor. Oğlum ne kadar güzel lan. Çok tatlı indik oğlum. Çok tatlı indik, tamam. <laughs> Oluyor bu ya. Ama şunlar gerçekten olmadı. Onun yerine e, bir tane vertical stabilizer diye bir şey olması lazım. Aha da şu. Bu başka bir modun. Bunu evet. Umarım çalışıyordur. Şimdi. Sen şaka yapıyorsun. Hiçbir işe yaramadı. Aa! Çok zor. Bu ne oğlum? Dur bir saniye, bu çok zor. Dur. Ters mi durduk? Yok. Düz durduk. Hadi bakayım, bizde ters olmaz. Şimdi. Şu, şu. Bir saniye. iki dakika bekle burada, bir yere kaybolma.
Ben bazen bu oyunu hiç anlamıyorum biliyor musunuz? Bak karakterim bile anlamıyor. Gözlerini sağa sola çeviriyor bak. Ben de bilmiyorum diyor. Ben bu oyunu hiç anlamıyorum. Şimdi hangisiyle devam etsek acaba? İki tane uçağım oldu oğlum. Neyse bununla devam, bununla devam. Boş ver. Giden gitmiştir, gittiği gün bitmiştir arkadaşlar. Hadi bakayım. Hala bir öne yukarı doğru bir şey bir şeyler yapıyor bu, çekiyor. O yüzden kanatları da kaldıracağım. Sadece flaplar olacak. Umarım olur. Umarım olur. Olacak, olacak. Tabii kontroller bir tık ters kalıyor şu an. Sağa gitmek için sola kır. Bunu kullanmayacağım. Bunu kullanmayacağım. Bana Gravitron ver ama şundan ver. O kötü o. Cız kaka. Pis. Şimdi hadi bir daha deneyelim. Şöyle koyduk şuraya doğru uçağımızı. Hadi. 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 Aha. Aha. Allah, ne oluyor oğlum? Arkadaşlar bu stabilizasyon zımbırtısı hiçbir işe yaramıyor. Onu söylemem lazım. Onu değiştireceğiz. Aa oğlum çok iyi oldu. Aha ama çok hafif. Çok hafif. Kağıt gibi süzülüyoruz şu an rüzgarda. Kapa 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 kapa. Tamam. Tamam. Şş, sakin ol. Brış. Tamam. Sakin ol. Oğlum sen gemi oldun. Şimdi bu arkadaşın ağırlık noktası nerede? Aa, ağırlık noktası çok arkada. O yüzden şey dengesiz. Ağırlık noktası tam kanat hizasında olması lazım arkadaşlar. Bunlar böyle e, terimsel bilgiler. Siz anlamazsınız fazla. Ver abi. Ver abi. Copy, copycat'ler nerede? Oy oy. Gördünüz mü açıyı? Açıyı gördüğünüzü söyleyin bana. Şimdi motoru da gizleme. O Aa oğlum biz buna lastik takmadık. Dur. Şey yapalım. Trackwork'ün şu küçük lastikleri var ya. Onlardan takalım. Gerçi iki tane koy. Orayı kır. Bir lastik burada olur. Abu şunu kapat artık ya. Gözlerim kör olacak. Arkaya da şey atalım. Grind stone atalım. Al sana mis gibi bu uçak abi. Şimdi buna biraz daha kanat da atacağız. Abi bu mükemmel olacak. Bunları layer'la değiştireceğim. Şşş. Eşek, iyi misin lan?
Vallahi neden yaşadığımı bilmirəm.
<laughs> Allah'ım niye bu geldi aklıma ya? Bağırma lan. Şimdi şu an nasılız hocam? Bir ağırlık dengesi nasıl? Bir uçalım bir. Oy, çok iyi gidiyoruz lan. Çok iyi gidiyoruz ama sağa çekiyor. Ne oluyor lan? Ateş ediyorlar. Kaçın. Baba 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 baba. Bir anda değil mi? Aa, kurtardım. Ses hızını mı geçtik lan biz az önce? Oğlum inişi minişi bir başka oldu bunun ya. Ama buna fren koymadık. Alo. Heh tamam frenledik. Bal kabağıyla doğal frenleme sistemi mi bu? Yok arkası takılmış tamam.
Şimdi bakalım uçacak mı? Bu arada, bu arada şu bilgiyi vermek istiyorum. Uçaklardaki gibi şu şekilde binebiliyoruz. Elinle tutundun, çıktın, buradan atladın. Şimdi kumandan burada. Hadi bakalım uçacak mı? Hadi. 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 Evet. Trafik kazası <laughs> arkadaşlar. ee, buna birazcık daha güç lazım. Motoru güçlendirmemiz lazım. Ee, bunu iki katına çıkartacağım. İki katına çıkarttım şu an. Geldik. Çalıştırdık. Hadi. Ve havadayız. Oha! Ben hayatımda bu kadar stabil bir şey uçurmadım. Oha! Bu ne oğlum? Bunu birazcık daha hızlandırmam lazım benim. İn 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 in. İn. Dur, indireceğim. İndireceğim. İndik. İndik. Freni yok. Fren fren yaparız abi. Fren çok kolay yapılır o. Oğlum bu mükemmel bir şey oldu bu. Abi biraz daha hızlandıracağız bunu. Çok merak ediyorum nasıl bir şey olacak. Uçuyoruz. Oha ya. O ses hızını geçtik galiba. Ses hızını geçiyoruz lan. Hop. Arkadaşlar bu çok fena bir şey oldu ya. Sadece ne lazım biliyor musunuz? Bir tane bir kanat lazım ya. Bir tanecik. Bir tane şu ortaya bir yere atmamız lazım. Buna da gri boya atsak. Bir ton siyah. Abi oldu. Umarım istediğim gibi bir sonuç verir. Umarım istediğim gibi bir sonuç verir. Abi tam istediğim gibi. Abi şuna bak. Çok güzel oldu lan. Ses hızını geçiyoruz. Çok iyi. Bulutlara çıkacağım. Bulutlara çıkacağım. Çıkabiliyor mu o kadar? Aa, bir yerden sonra şey mi veriyor? Yükseklik sınırı mı veriyor? Ama abi mükemmel ya. Çok iyi oldu ya. Dengesi falan mükemmel. Şimdi indirmeyi deneyeceğim. Şuraya indirmeyi deneyeceğim. Hatta iç kamerayı alacağım şöyle. İç kamerada indireceğim. Hadi. Şu an bir dengesizlik falan da yok. Böyle çok hafif bir sağa çekiyor hala ama. Geldik mi? Geldik mi? İndik mi? İndik mi?
İndik abi. Bak sağa çekme bu kadar abi. Tek çalıştıramadığımız şey ne oldu? Şunu çalıştıramadık abi. Bu, bu çalışmıyor maalesef ki. Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Şu ana kadar yaptığım en dengeli uçak olabilir. Zaten bir iki tane falan uçak yaptım. Şimdi ama bu videonun amacı bu uçağı yapmak değildi arkadaşlar. Bu videonun amacı ama bir, şu an bir dengesizleştim gibi. Ben ben dengesizleştim. İğrenç bir insan oldum ben, ne oluyor? Arkadaşlar bizim amacımız buna silah takmak. Şimdi ben bir şey denemek istiyorum. Bir mod buldum arkadaşlar. Size bu moddan bahsedeceğim. Şuradaydı galiba. Create the Air War. Hava savaşı. Arkadaşlar şimdi burada birçok füzemiz, birçok bombamız var uçaklar için. Şimdi ben bunları bir denemek istiyorum. Birkaç tanesini kendime kobay belledim. E, test için kullanacağız bunları. Galiba uçağın yanında denemi. Aa şurada kobay faremiz var. Bekle, o kobay faresinin yanına gideceğim. Önceki uçağa. Bunun yanında deneyeceğim. Bakalım hasar veriyor muyum, onu da görmüş. Şimdi e, böyle bir füzemiz var. Böyle bir füzemiz var. Bak bunun bir tık daha büyüğü. Ve böyle bir füzemiz var. Ama bu galiba roket. Çünkü arkasında böyle şeyler var. Bunlar bomba. Bunlar direkt galiba yere bırakılıyor. Şimdi bunlar direkt redstone'la çalışıyor abi. Oğlum bu kadar hızlı gerçekleşmesini beklemiyordum lan. Bir saniye dur. Şöyle koy bakayım. Bunun yanına da at redstone'u. Ana! Oğlum ne kadar güzel lan. Tabii hiçbir şey izleyemedim şu görüntüden dolayı ama. Tık. Evet. Füze. Bu ne hocam? Galiba bir daha koymam lazım. Aa bu bomba. Onun avradını oğlum çok iyi. Bu nedir hocam? Bir daha koymam lazım. Bu da roket. Tamam, bunu kullanıyoruz abi. Bu, bu güzelmiş. Ben bunu beğendim. Mesela bundan şöyle birkaç tane koymuş olsam. Bunları da güm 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 güm. Mesela bombardıman yaptık. Hocam geziyordum burada modları. Şimdi bize bir de otomatik top lazım ateş eden. Şimdi mesela bak şurada ikilileri buldum. Şimdi önce bir bunu çalıştırmak istiyorum. Bu böyle, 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 böyle. Oha! Oha! Bunu altına koyduğumuzu düşünsene şuradan. Ben bunu yaparım. Ben bunu yaparım. Bunlar nasıl çalışıyordu hocam? Ha bunu buna bağlıyoruz. Sonra şöyleymiş. Hadi deneyelim. Oldu. Oldu. Dur. Buna şimdi şey atacağız. Mermi zımbırtısı. Ama buna önce şey koyacağız. Buna mermi koyacağız. Ah. Bunu koyacağız. <gasps> Sen şaka yapıyorsun. Bunu altına bağlayacağız abi. Bunu altına bağlayacağız bunun. Bunun altına nasıl bağlayacağız ki bunu bunun? Bunu böyle bağlarsak ama bu çok büyük olur ya. Al sana mis gibi silah abi. Şimdi bunu bağlamak için şundan kurtulmamız lazım. Bundan nasıl kurtulacağız? Hadi bakalım. Abi uçağı bir, bir blok uzatacağız ya galiba.
Artık bu böyle çalışıyor. Hepsi çalışıyor tekrardan. Ve bir tane de blok açtık buraya. Ya ben nasıl bir şeyim ya? Ben nasıl bir şeyim ya? Şimdi buraya şu Cannon Mount zımbırtısını atacağız, tamam mı? Bundan atacağız. Şimdi o silahlara redstone vermek lazım. Ha, redstone da buradan vermemiz gerekecek. O nasıl olacak? Hadi buyur buradan yak. Şimdi buraya şey bağlayacağız. O net. Buraya lever koyacağız abi. Şimdi lever'ı koy. Çalıştır. Hayır, buradan bunu çalıştıracağım. Hayır ya, hayır ya. Sadece ona redstone verecek bir şey yok mu? Bir saniye. Eğer bunu böyle çalıştırabiliyorsak. Çevir bakayım. Şimdi bu lever'lar bağlandı. Bloğu... Hayır! Hayır! Yükseklik sınırına takılacak. Yükseklik sınırına takılacak. Hayır, hayır. Seni kurtarabilirim. Seni kurtarabilirim. Biraz hızlı düşür. Seni kurtaracağım. Seni kurtaracağım. Hayır, gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Gel buraya. Yükseklik sınırına takılacak tekrar. Hadi. Hadi Canberk. Başardın. Hadi, aynı hızdayız. Çok hızlı. Çarptı yere. Kapa. Huh. Huh. Kalbim çıktı be. O silah çalışacaksa buraya normal clutch atacağız. Silah çalışıyor. Clutch ver bana. Kırdık burayı. Bunu çalıştırdık. Buraya normal clutch attık. Yani çalışmıyor. Niye? Çünkü burada redstone var. Allah'ın cezası seni. Tamam tamam. O denedim. Seni denedim uçak. Seni denedim. Şeyler çalışıyor. Onlar çalışıyor. Şimdi si- silahı neye atacağız? Dur, ayarlardan bir bakmam lazım. Axis trigger left. Onu da bunun burasına atacağız. Al onu. Bunu buraya bağlayacağız. B'ye bastığımızda ateş etmesi için. Sonracığıma bunu da buraya geri bağlayacağız. Şimdi şunu arttıracağız. Hocam önce bir uçuyor musun? Bir onu bir tekrardan test etmek istiyorum. Çünkü gerçekten saçma sapan bir şeyler yaşadık az önce. Tamam. Hala uçabiliyoruz. Tamam mı? Bu iyiye işaret. Ateş de edebiliyoruz abi. Çok iyi. Şimdi kamerayı değiştir. Oha! Oğlum köy asıl şimdi bittiniz lan. Dur. Hangi tuştu lan? Umarım kendi bir şeylerimi kırmam bununla. Şu yaptığımız arabaya saldıracağım lan. Şöyle minik bir sıkıntı var. Bunda bir tık bir dengesizlik başladı şu an. O bir tık beni bir korkutuyor. Aa! Oha! Oha! Bak eşek bile çok şaşırdı. Eşek ne yapıyorsun? Köy bittiniz oğlum siz.
Oğlum çok iyi oldu bu be. Döndüm. Ya şu tankı vurmak istiyorum ben. Yaptığımız tank var ya bir tane. Onu vurmak istiyorum şu an. Hızlan, hızlan, hızlan. Hizam çok iyi şu an tanka için. Tank için çok iyi hizam. Sık, sık. Aa, vuramadım oğlum ya. Yalnız çok iyi be. Hadi, hadi, hadi. Aa! Dur bakayım, şunu bir yanına koyacağım. Aa, kendimizi vurmuşuz. Ben de diyorum niye dönmüyor uçak? Kendimi nasıl vurdum lan ben? Bu arada mikrofona umarım çok yakın değilimdir. Çünkü yakın olunca ses patlıyor. Ses bazı yerlerde patladıysa bana e, hiçbir şey diyemezsiniz. Kanal benim oğlum. Kapayın çenenizi. Bak bir şeyler oluyor. Çarpıyor, bize çarpıyor. Aa, kanadım kopmuş. Aa! Arkadaşlar lan manevra yaparken şey, aa gitti. Bütün kontroller gitti şu an. Vallahi gitti. Yok, kontrol kontrol yok şu an. Aa bak işte uçakların tehlikesini görüyorsunuz arkadaşlar. Kanadımız koptu burada. Kanadımız koptu. Yerleştir bunu tekrar. Neyse tamam. Şimdi arkadaşlar son adım. Gerçekten son adım. Şu bombaları fırlatmak. Şimdi bombalar için bir tuşa ihtiyacım var. Şuraya bağladık. Buradaki olacak. Arkadaşlar şimdi tekrardan söylüyorum. Eğer bunlar havada yere düşmeden bizi patlatırsa video bitiyor. Tamam mı? Videoyu direkt bitiriyorum. Umarım patlatmaz. Umarım dilediğim gibi yere düşerler. Burası neresi? Ters burası. Hadi bakalım. T ve Y. Uçalım abi. Uçalım abi. Bombamız var. Silahımız var. Ee, nereyi bombalayalım? Kö- köyün üzerinden geçeceğim. Hadi bakalım. Bırakıyorum bombayı. Bıraktım ilkini. Patlattık. Oha! Oha çok iyi oldu. Ama bir saniye. Diğer bomba çok ağır. Şu an aşırı dengesizleşti. Tamam. Bir daha bırakacağım. İkinci bomba için geliyorum. İkinci bomba için geliyorum. Bıraktım. Patlattık. Abi çok süper oldu. Çok süper oldu. Şu an yerimde duramıyorum. Ama şu an abi aşırı dengesiz ya. Aa lan bir şey diyeceğim. Niye dengesiz olduğunu anladım. Oğlum bizim burada bir tane kanadımız vardı. O kopmuş. O. Hemen bomba yükleyin. Bomba yükleyin. Bir. Oh o kadar çok. O çok o. Ee, sür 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 sür. Kaldırın uçağı. Heh, tamam. Şimdi bombalarımız da var. Bu sefer tankı vuracağım. Tankı vurdum bu sefer. Hadi. Attım. İndirdim lan tankı. Tankı indirdim. Tankı indirdim. Bir ikinci bomba için geliyorum. İkinci bomba için dönüyorum şu an. Döndüm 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 döndüm. Geldim. İkinci bomba. Attım ikinci bombayı. Tutmadı değil mi? Tutmadı. İkinci bomba tutmadı. İniş yapmamız lazım. İniş yapmamız lazım. Silahlı saldırı. Hadi. Kendime parçalıyorum. Bir şeyler kırıldı gene. Aa lastiğimiz gitti. Hiçbir şey yok abi. Hiçbir şey yok.
Uh, patladı. Patlattık. Tankı patlattık. Yuppi be. Oğlum ağzına sıçtık bu arada tankın. Şuna bak. Şuna bak, zırhını deldik. Ama var ya çok iyi vurdum ha. Çok eğlendim. Bir daha bomba, bir daha bomba. Kalktık abi direkt. Köyü mü bombalasam acaba? Köyü mü bombalasam? Yok abi, tankı vuracağım ya. Tankı patlatacağım ben bu, bugün. Bugün tankı patlatıyoruz. İlerliyorum. İkisini aynı anda atacağım. İki bombayı da aynı anda atacağım tutturabilirsem. Hadi. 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 Attım ikisini de. Kalktım. Allah! Lan bizim uçak patladı. Oğlum çok aşağıda yaptım değil mi ben onu? Çok aşağıda yaptım onu ya. Onu çok aşağıda yaptık. Bizim uçak da patladı. Ama tanka ne yaptık? Tanka ne yaptık? İzleyin abi tankı. Al sana tank. Biz çok aşağıdan bombaladık. Ama bir şey diyeyim mi? Bunun yürü yerini ben geri takarsam bu çalışır. Bak motor kopmuş. Bak hemen bir hasar analizi hocam. Hasar analizi. Motor gitmiş. Lastik gitmiş. Değişir. Değişir. Sonra burada koltuk gitmiş. Hiçbir şey olmaz. Burada kanonu tutan zımbırtı gitmiş. Ana motor duruyor mu? Ana motor da gitmiş. Her şey gitmiş abi. Ama tank da gitti. Hedefimizi vurduk. Bak bunu da vurduk. Bunu da taradık abi. Böyle bitmesini istemezdim. Ama bence çok güzel bir uçak yaptık. Çalışan, silahlı, mis gibi. Arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Güzel bir video olmuştur umarım. Açıkçası uzun süredir video çekmediğim için böyle bir e, afallamış hissettim kendimi. Bir tık bir konuşmakta vesaire zorluk çektim ama umarım sizin için eğlenceli bir video olmuştur. Yani elimden gelen şu anlık bu. Alışmaya çalışıyorum. Yeni yeni iyileşiyorum. Videolara devam edeceğim. Her zaman diyorum bunu ve her zaman bir aksilik çıkıyor ama devam etmeye çalışacağım arkadaşlar. Umarım bu sefer de kolumu bacağımı bir yerimi kırmam. Attığım gönderilerin yorumlarında geçmiş olsun dilekleriniz için de teşekkür ederim. Ee, onun için de teşekkür edememiştim. Burada teşekkür edeyim bari. Aa, sizleri seviyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu videoluk bu kadardı. Her zaman dediğim gibi gelecek videoları kaçırmayı unutmayın. Görüşürüz.
Think you got it all mapped out. Sound so self-assured when you talk about all the things you're gonna do. You gon'